Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar kendimce uyarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle ipleri bir kenara kaldırayım. Şöyle modeli ben ilerlemiştim hanımlar. Şöyle buradan hemen başlayacağım. Şöyle model bir iki motif hazırlamışım. Şöyle netleşsin. Alt kısmı bu şekilde olacak. Şimdi şu arayı yapmakla başlayacağım. Şöyle 6 tane boş zürafa geçeceğim. Burada hanımlar ben çift düğüm kullanacağım. Normalde tek düğümle çalışıyorum ama ben şu alt zürafaları bir tık küçük yaptığım için tek düğüm hoş durmadı burada. O yüzden sadece şu araları çift düğümle hazırlayacağım. Şöyle 3. Evet hanımlar, şöyle bunu bir tık büyük yapalım. Şöyle arada 6 tane boş zürafa geçtim. Bunu yuva için şöyle motifi hazırlamak için geniş bıraktım. Hemen şöyle içinden geçip geri dönüyorum. Şöyle tam kenara gelecek şekilde sabitliyorum. Burada bir tane pırpır sinek kanadı hazırlayacağız. Şöyle çekeyim. Şöyle iplerim de burada kalsın. Hemen tepesinden sabitledim. Bu şekilde sinek kanadımı hazırladım. Şöyle bir tane daha hazırlıyorum. Toplamda 3 tane hazırlayacağız. Şöyle.
Şöyle hanımlar. Hemen şöyle arkaya doğru çevirdim. Şuradan şöyle bakın. Bir Keloğlan hazırlayacağız. Hemen şöyle ipimi fazlaca bıraktım. Şuradan tuttum. Tekrar yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle ön yüzüne çeviriyorum. Tekrardan şu ipin üstünden geçecek şekilde. Fazla bırakmayalım. Çok sık da olmasın. Tam üstünden geçecek şekilde. Tekrar şöyle yuvamın içinden sabitledim. Bakın. Bu şekilde. Burada yine şöyle 6 tane boş zürafa geçeceğim. Şöyle üstten iki düğümle buradan çalışacağım. Zürafaları küçük yaptığım için büzülme olmasın diye. Evet hanımlar, şöyle 3, 6, 7. 7 tane boş zürafa geçtim. Hemen yedincisini şöyle içinden alıp tam ortasına sabitleyeceğim. Burada hanımlar bir tane pırpır hazırlıyorum. Şu boylarda. Hemen şöyle çevirdim. Şöyle Keloğlan hazırlar gibi pırpırın ön yüzünden şöyle Keloğlan hazırlıyorum. Tekrar çevirdim. Toplamda 4 sıra döneceğim. Şöyle iki hanımlar. Yuvamın içine batıyorum. Şöyle 3 ve 4. Bu şekilde. Burada 4 tane boş zürafa geçiyorum.
Bunun hemen içinden geçip tekrardan şu ara yolundan hazırlayacağım. Bu şekilde. Toplamda 3 tane hazırlıyorum. Tekrardan 6 tane boş zürafa geçip yaprağımın alt kısmını hazırlıyorum. Bu şekilde. Şurada hazırlanmış var zaten. Şöyle göstereyim. Daha anlaşılır olsun. Bu şekilde. Hemen buradan şöyle motifimi yapmak için iğnemi alayım, ipimi. Evet hanımlar, şöyle ipimi şu ortadaki pırpırdan şöyle sabitliyorum. Buraya 3 tane minik zürafa hazırlayacağım. Şöyle hemen ilkine geri dönüyorum. Şöyle iki baş artırma yaparak sayımı 5'e çıkaracağım. Şöyle ilk artırmamı yaptım burada. Bu şekilde buradan tekrar aynı yere batarak artırma işlemi yapıyorum. Şöyle bir sıra daha yapacağım. Sayım 4 şu an. Burada tekrardan bir tane artırma işlemi yapıyorum.
Tekrar buradan hemen şöyle aynı yere batarak bir tane artırma işlemi yapıyorum. Bu şekilde. Hemen ilk yaptığıma geri dönüyorum. Burada şöyle bir pırpır tutar gibi ikinci zürafama geçiş yapıyorum. Şöyle hemen şöyle ters çevirdim. Tekrar üstünü tam kaplayacak şekilde sondaki pırpırıma şöyle sabitleyeceğim. Şöyle sabitledim. Hemen bunun içini şöyle sık iğnelerle dolduracağım. Tam tepeye gelecek şekilde. Kaç tane giriyor hanımlar, sayı veremiyorum. Gelişi güzel şöyle dolduruyoruz. Şöyle, evet. Buraya şöyle 3 tane pırpır hazırlayacağım. Bunu da hemen şöyle sık iğnelerle dolduruyorum. Şöyle bir tane daha sığacak gibi. Bu şekilde. Hemen buradan ipimi şöyle tuttum. Bu şekilde. Buradan bir tane zürafa atlayarak hemen bir diğerine geçiş yapıyorum. Şöyle. Şöyle bir görüntü olacaktır. Hemen bunu da ters çevirdim. Şöyle buradan tuttum. Üstünü kaplayacak şekilde şuraya hanımlar. Şu ikinci yuvanın bitiş yerine. Şuraya. Buraya sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Bunu da yine aynı şekilde sık iğnelerle dolduracağım.
Evet. Hemen buraya da yine aynı şekilde 3 tane pırpır. Hemen şöyle yine ipimi ayarlıyorum. Sonda kalan tek gözlememize şöyle batıyoruz. Bunu da yine hemen arka yüzüne çevirdim. Şuradan şu yuvanın bittiği yer hanımlar. Şu gözlemeye batıyorum. Bu şekilde. Bunu da yine aynı şekilde dolduracağım. Ben 3 tane pırpır. Kameranın önünde inanın yapmak çok zor. Şöyle sık iğnelerle dolduruyoruz. Son olarak şöyle yuvamın içine batıp sabitleyip bitireceğim. Hemen şöyle yapraklar için diğer rengi iğnemi alayım. Evet hanımlar, şöyle yaprağımızı da hemen yapalım. Hemen içine sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Buraya iki tane küçük zürafa, küçük dedim de benimki baya küçük geldi. Şöyle biraz genişleteyim.
Şöyle bayağı küçük oldu bu arada. Şöyle buradan geçirip sabitledim. Tayımı bire düşürdüm ve tepesine sabitliyorum. Hemen bu yaprağımdan diğer tarafa da hazırlıyorum. Modelin son haliyle buradayım. Evet arkadaşlar, şöyle modelimin son hali bu şekilde. Bu ütülenmemiş hali. Bunlar da ütülenmiş hali. Şöyle çevireyim. Şöyle bakın. Bu şekilde. Şöyle hemen bu modele bir fiyat da vereyim hanımlar. Bu sıklıkta yapılırsa hanımlar, işçiliğiniz de düzgünse 900 TL veya 1000 TL'lerden yapabilirsiniz. Basit görünümlü ama zor bir model. Şu kel olanlar çok oyalayıcı. Sürekli döndür çevir zor oluyor. O yüzden model basit görünse bile ağır bir model. Bu şekilde hanımlar, işçiliğiniz çok düzgünse tabi bu sıklıkta yaparsanız 900 TL veya 1000 TL. Evet hanımlar, bu şekilde. Fiyatlar söylediğim gibi hanımlar işçiliğe göredir. İşçiliğiniz yeni başlamışsanız da bu fiyatların altında yapabilirsiniz. Bu şekilde hanımlar, dört kenar fiyat, bu söylediğim fiyatlar hanımlar tülbent harici, sadece işçilik ücreti bu şekilde. Beğendiyseniz hanımlar beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.